A L G şey, Çelebi'ye bakalım. Çelebi'ye A L G O çıkarsa bakarız. E, Çelebi ile devam edelim. E, Çelebi'ye çok uzun zaman oldu çünkü bakmayalı. Biz Çelebi'ye ne demişiz onu da hatırlayalım. Çelebi. Valla hepsine bakalım istiyorum arkadaşlar da baktık zaten birçoğuna. Ama şimdi şöyle de bir şey var. E, hepsine bakamıyoruz bir günde. E, işte bakacağız. Süresi geçenlere bakacağız arkadaşlar. Eskilerden bakmaya devam edeceğiz. E, daha sonra şey yapacağız yani. Zaten e, eskiden bakmaya gidersen sürekli eski sizin hisselerde. Bakmaya devam edeceğiz o şekilde. Şimdi arkadaşlar Çelebi'ye ne demişiz biliyor musunuz? Çelebi'nin yüz yirmi hedefi var. E, yetmiş yedinin altındayken bu hisse yetmiş yedi ile yetmiş bandındayken demişiz ki altmış beş desteği var. Oraya bir zahmet dikkat edin, bu hisse doksan altı ve yüz yirmi arasında bir seviyeye gitmek istiyor demişiz. doksan altı ve yüz yirmiye kadar. Şimdi ben bakıyorum o günden bu yana ne olmuş? Bayağı da olmuş bir hisseye bakalım. Onu söyleyeyim yani yetmiş yedi liranın altındaymış zaten. E, bu yıl kaça gitmiş? yüz yedi liraya gitmiş. Gitmiş. Yükselmiş. Zaten doksan altının üstünde yüz yirmi liraya kadar gidebileceği bir hedefi varmış. Evet. Birazcık daha yapabilirmiş. Bak burada var yüz yirmi var burada spekülatiflik vesaire. Birazcık daha gidebilirmiş de gidememiş. Gidebilir mi bakarız. Ama yani kazandırmış da yani şimdi çok da bir şey kalmamış ki yetmiş liradan yetmiş beş liradan ortalama almış olsa e, şu anda yüzde elli kazandırmış neredeyse. Güzel para kazandırmış. Daha ne olsun yani. Çelebi gibi bir hisse. Evet. Bu e, ortamda bir de. Bir de bu ortamda. Evet, Çelebi şu anda direnç görmüş. Zayıf arkadaşlar. Aşağıda düzeltmenin önlemini almak lazım. E, desteğe çekilebilir. Dirençlere takılıyor. Geri çekiliyor arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Endekse göre dirençteymiş orası. Bak ben çizmişim o zaman. E, dediğim yeri görmüş. Aşağı geliyor işte. Yani e, uzun zaman olduğumuz için endeksteki direnç değişebilir. Ama yine de yakın seviyeyi görmüş. Aşağıda gelebileceği güzel iki tane desteği var. Bu iki desteğin önlemi alınsa fena olmaz gibi. Şuradan da bir çizelim hemen. Bakın gördünüz mü? Ben Çelebi'yi ne gördüm biliyor musunuz arkadaşlar? Çelebi'yi ne gördüm? Ee, burada direncini görmüş. Tekrar belki zorlar mı bir şey diyemeyeceğim ama zayıf şu anda. Zayıf olduğu için arkadaşlar aşağının önlemini almak lazım. Yani e, belki buralarda oyalanabilir, bir şey diyemeyeceğim ama ya burada verecekmişsin yani bunu ya. Burada verilecekmiş bu.
Burada verecek misin? Aşağıda da paranı koyacağım bir kenara. Paranı sayacaksın o sırada, kazandığın paranı. Aşağıya da düştükçe acaba buradan mı alayım, şuradan mı alayım, şuraya para ayırayım. O hesapları yapman lazımdı şimdi. Bu saatten sonra ben bir şey diyemiyorum ki. Burada desteği falan var ama performansı zayıf. Hani ne, ne bilmeyeceğim, buralara gelemeyeceği yani. yüzde ona kadar gelebilir diyor. yüzde dört var bir desteği. Burada da desteği var. Bak ama buradaki destek çok güvenilir olmayabilir. Ben total desteğini vereyim. yüzde beş ve yüzde ona kadar kayabilir diyor arkadaşlar. yüzde ona kadar. Evet. yüzde ona kadar kayabilir diyor. İki tane desteği var. yüzde beş belki oradan tepki alımı vesaire tekrar yukarıları zorlayabilir. Ama yüzde ona kadar gelebileceği güzel destek seviyeleri varmış arkadaşlar trendine göre. Daha önceden çizmiştim, Allah'tan uğraştırmadı beni. Orada da bakarız isterseniz. Güçlü destekleri oralar yani. Endeksin falan düzeltmesine denk gelirse olabilir yani. Niye olmasın? Ee, burada kendi trendinde de diyor ki yüz, ne dedik? yüzde beş ve yüzde on dedik değil mi? Bak yüzde beş buradan tepki alımı yapabilir. Orası da doksan, doksan liralar. Ve yüzde on dedik. Bak burada da yüzde veriyor yani. seksen üçler falan. Burası güzel destek. Oraya kadar önlem alman lazım gibi geldi bana. Hatta kendi trendine göre ne görünüyor? En kötü destek seviyesi o. Bence oraya göre önlem alınması lazım. En kötü destek seviyesi şurası bak. Ya normalde görünmüyor burası da. <laughs> Ya endekste problem olursa görünür yani. Görünür yani. Ee, benim görüntülediğim e, hissenin gelebileceği yerler seksen üç. Bir de üstüne orada endekste problem olursa e, yine yetmiş altılara kadar, yetmiş üçlere kadar. E, diyorum ya zamanında almışsın. Şimdi burada karını alacaktın. Aşağıda nereden koyarım diye düşünecektin. İnşallah tekrar yukarısı var. Yukarısı var da ondan sonra inşallah düzeltmeyi yapar. Nereden dönerse artık. Ben şimdi yazayım. E, destekleri yazayım. Trendi yazayım ben. Trendi yazayım. Hiç uğraşmayayım ya. E, arkadaşlar bu hissenin trendi e, aşağıda yetmiş dört, yetmiş beşler, yetmiş dörtler hatta. Yani yetmiş dört olmayabilir. Burada oyalanır gelirse daha fazla da olabilir. Ya en kötüsü yetmiş beşler civarı diyeyim ben. yetmiş beş, seksen üç yani oralar. Güzel destekleri oralar. Oradan tekrar e, bak burada yetmiş yazmışız. Burası yetmiş üç olmuş. Şey yetmiş dört olmuş. yetmiş beş dedik hatta. yetmiş beş. altmış beş yok bak. altmış beş kalktı. O zaman vardı. Şimdi yok. Şimdi yetmiş beş olmuş. Ee, yukarıda ne dedik? doksan dedik değil mi? doksan. doksanı şuraya yazalım. doksan, pardon burada o da. doksan da burada. doksan desteği var. Oradan tepki alımı yapabilir. Ee, yukarıda neyi var? Yukarıda arkadaşlar direnci e, yüz, yüz yedi liraları direnç yapmış ama biraz eksik yapmış sanki oraya. Eksik mi yapmış? Bir bakalım şuradan bir ölçeyim ben bir saniye. Yukarıda direnci kaç bunun?
Belli olur şimdi. yüzde on, yüzde on ikiye kadar, on üçe kadar da yukarısı varmış. yüzde on üç olsa ne olur? yüzde on üç. Ha, burası. yüz beş, yüz altıları direnç yapmış arkadaşlar. yüz altı. yüz altı, yüz beş oralar. Oralar direnç arkadaşlar. Oraları kırmadığı sürece yüz altı yapmış direncini. yüz altı. Kırmadığı sürece daha fazla yükselemez şu anda. Yani yüz altı ile yetmiş beş bandında arkadaşlar. En kötüsü yetmiş beş. doksan da olabilir bu. doksan ile yüz altı. Yani tutar doksana gelir. Ondan sonra bir yüz altıyı zorlar. Bir bakarsın ondan sonra yetmiş beşe gelir. Yani bu rakamlar arasında döner gibi. Performansı biraz zayıf geldi de o yüzden aşağıları biraz yazma gereği duydum arkadaşlar. yüz altıları kırarsa daha fazla yükseliş yapabilir mi? Evet. Kapasitesi var mı? Evet. Kapasitesi de var. Ee, ama şimdi aşağının önlemini almak zamanı. Yükselince bakarız tekrar. Bu hissenin ileride yükseliş yapabileceği daha güzel seviyeleri var. Burada girmek istediği bir trendi var zaten. Buraya girerse çok güzel olacak. Bak buradaki dirence mi takılmış acaba? Galiba buradaki dirence takılmış. Kıramamış işte. Görüyor musunuz? Şöyle bir durum var yani burada. Burada bir trend var. O yüz altıları falan kırıp üstünde kapanırsa o zaman bunun trendinin önü açılır. Daha fazla yükseliş yapabilir. Çok güzel gidebileceği yerleri var Çelebi'nin. Bakın şimdi. Ben kısa zaman için konuşuyorum. Çelebi'nin ileride herhalde bu virüs falan bittikten sonra, yani problemler gittikten sonra ya da yakın bir zamanda, e, gitmesine yakın bir zamanda emin olunduktan sonra Çelebi'nin çok çok güzel ileride hedefleri var arkadaşlar da şimdilik aşağıda e, önlem alma zamanı diye düşünüyorum. Peki e, geçiyorum arkadaşlar. Ya var Çelebi'nin. Şimdi ben buna ben bir daha bakacağımı biliyorum. O yüzden söylemeyeyim ama Çelebi'nin ne kadar beklersiniz ona bir şey diyemem. yüzde altmışını gördüm ben mesela. Ama ileride ne kadar beklersin bir şey diyemem ona. Daha bile fazla olabilir bak. Orada bakarız olur mu? yüz altının üstünde kırarsa bakarız. Çünkü çok bekletir, bekletirse bir anlamı kalmaz benim söylememin. Fazla bekletebilir. Evet. Ara ara bakarız işte. Geçiyorum. Bu hisseye de geçtim. Sıradaki hisseden devam ediyoruz arkadaşlar. Çelebi'yi not, not aldık herhalde. Peki. Ee, hangi hisseye bakacağız? Uzun zaman. Yonga. iki aydır yerinde sayıyor hocam. Ne zaman baktık arkadaşlar? En son e, bakılan hisseleri bana söylerseniz, yani geç üzerinden zaman geçen A L G O varmış mesela. Burada mı A L G O? Buradaysa bakarız. Onun üstünden çok zaman geçmiş. Buradaysa. Bir de Briko sormuşlar. Ee, üzerinden epey bir zaman geçmiş herhalde. Şey, e, fiyatta normalin dışında bir değişme mi varmış Briko?
A L G'ye soran buradaysa A L G'ye bakacağım, yoksa Briko'ya bakayım ben. Değişiklik olmuş mesela. Çok da soran var o yüzden. Briko.